Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Bugün size Koko Prime elektronik sigarayı tanıtacağım. Hazırsanız vakit kaybetmeden videomu geçiyorum.
Caliburn e, Koko Prime e, Pod serisi olarak geliyor bu. Siparişini verdik e, ve iki gün içerisinde e, elimize ulaştı kutu. Ve şimdi kutu açılımına başlıyoruz. Kutunun tasarımı çok hoş, e, kaliteli duruyor. Şimdi yavaştan kutumuzu açalım. Şu şekilde yandan kutumuzu açıyoruz. Yine burada logosu var. Altın yaldız olarak yapılmış. Şık duruyor bu şekilde. İki yandan tutma yeri var. Kapağını şu şekilde açıyoruz. Ve içinden hemen kağıtları çıktı. Bakıyoruz. Kartı şu şekilde takabilirsiniz diyor. Uyarı şeyi var. Ee, kullanım kılavuzu var. Bu şekilde bir kartı çıkıyor yine. Ve hemen karşımıza podumuz çıkıyor. Çok şık. Küçük. Elde bu şekilde duruyor. Bunu hemen kenara alıyorum şimdi. İçinden başka neler çıkmış? Burada bir kutumuz var. Kutumuzu açtığımız zaman içinden yedek bir tane kartuş çıkıyor. Şu şekilde. Bir tane Type-C kablomuz var. Hemen bakalım. Altından şarj ediyor. Ve bence en güzel kısmı boynunuzu asabilmeniz için bu şekilde hem kaybetmemek adına hem de kolay taşınabilirlik adına güzel bir tasarım yapmışlar. Şimdi sigaramızı ayrıntılı inceleyelim. Coil kısmını şu şekilde çıkarttırıyor. Biz buraya deneme amaçlı öncesinde likit doldurmuştuk. Kartuş şuradan tırnak hareketiyle çıkartıp yenisini değiştirebiliyoruz. Kartuşu buradaydı zaten. Şurada bir ağızlığı var. Ağzını yavaşça açıyoruz. Şu plastik olduğu için biraz yavaş açmamız gerekiyor. Ee, bunu e, internet sitelerinden veyahut da Doğubank gibi yerlerden e, alabilirsiniz kartuşlarını. E, yaklaşık iki üç hafta e, gidiyor diye biliyorum. dört tanesini iki yüz seksen T L gibi bir fiyata ya da daha uygun fiyata bulabilirsiniz. E, kartuşu şuradan tırnak hareketiyle çıkartıyoruz ve bu kartuşu yeniden buraya takıyoruz. Sonrasında e, likitimizi buradan açtıktan sonra şu kırmızı bölgede bir delik var. Buraya iyice sokuyoruz. Tamamı girdikten sonra likitimizi bu şekilde boşaltıyoruz. Sonrasında çekiyoruz. Eğer yeni kartuş taktıysak biraz beklememiz gerekiyor ki pamuk yanmasın hemen. Sonra ağzımızı kapatıyoruz.
Bu şekilde ağzımızı da taktıktan sonra şu yandan gözükecek şekilde yavaşça iteliyoruz. Şuradan e, likitin ne kadar dolu olup olduğunu, olmadığını görebiliyoruz. Zaten herhangi bir power tuşu yok. Direkt çektiğimiz anda e, sistem otomatik olarak giriyor. E, şurada bir led ışığımız var. Kırmızı yanarsa eğer şarjı az, e, mavi yanarsa orta, yeşil yanarsa tam olarak gözüküyor. Buradan zaten uyarıları görebiliyoruz. Şarja taktığımızda da buranın rengi değişiyor. E, burada bir Type C girişi var. Buradan taktığımız zaman bir adaptör yardımıyla yaklaşık bir saatte tamamıyla şarj oluyor ve yaklaşık tahmini iki gün kadar sizi idare edebilecek bir makine. Tasarım olarak çok şık ve ele tam oturuyor. E, baktığımız zaman şu kısımda renkli bir alan var. Burası aslında magnet. Şuradan tırnaklarımızı geçirip bunu çıkartıp internetten satış, e, satın aldığımız kapaklarla değiştirebiliyoruz. Farklı renkleri de var. Bu şekilde çıkıyor. Bunların stickerları da var. İsterseniz sticker olarak da internetten alıp üzerine yapıştırabiliyorsunuz. Evet, ürünümüz bu şekilde. Ee, kötü örnek olmamak adına e, şu anda içim yapmayacağız. Ee, ortalama fiyatı da beş yüz altı yüz T L arasında bir fiyata sahip. Bence alınabilir bir makine. Koko Prime e, Pod sigaramızın e, tanıtımı bu kadar. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan her soruyu yorum kısmına yazabilirsiniz. Bildirimler açık olduğu için ben veya arkadaşlarım size yardımcı olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.